Muhtarlık görevi demokrasi zincirinin ilk halkası ve hepimizin devlete ihtiyaç duyduğumuzda çaldığımız ilk kapısıdır. Muhtarlarımız ise mahalle ve köylerimizde devletimizin eli, gözü ve kulağı konumundadır. Bugün on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlamaları kapsamında çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz.
Filistin'de masum çocuklarımız ve sivil halka yapmış olduğu saldırı nedeniyle bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın tenzipleriyle üç gün milli yas ilan edildi. Gerçekten dünya olarak çok büyük bir sınavda olduğumuzu düşünmekteyim. Biz tüm Türkiye'deki muhtarlar bu mutlu günümüzde beraber mutlu şekilde geçireceğimizi düşünürken oradaki sivil halk, çocuklarımız, kadınlarımız, masum insanların ölmesi bizleri derinden etkilemektedir.
Şimdiye kadar muhtarlık etmiş, aramızdan ayrılmış olanlara Allah'tan rahmet, hayatta olanlara sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Hepiniz geldiniz, katıldınız, ayağınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık diyor. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.